Konumuz ses. Ses titreşim sonucu oluşur, dalgalar halinde yayılır, enerji türüdür ve ses kaynağında üretilir. Ses madde ile karşılaşınca 3 çeşit tepki verir. 1. Maddelerden geçebilir. Örneğin okul koridorlarında sınıflardaki sesleri duyabiliriz. 2. Maddelerden yansıyabilir. Sert ve pürüzsüz yüzeylerden iyi yansır. Yankı bir yansımadır. 3. Maddeler tarafından soğurulabilir. Yumuşak ve pürüzlü yüzeylerde iyi soğurulur. Ses yalıtım malzemeleri strafor, cam yünü, taş yünü, pamuk, sünger, kumaş, halı, keçe ve yündür. Yalıtım malzemeleri sesi iyi soğurur ve sesin şiddetini azaltır. Ses yalıtımı tiyatro, sinema, ses kayıt ve televizyon kayıt stüdyoları gibi mekanlarda yapılır. Mekanlarda oluşturulan sesleri dış seslerin karışmasını engellemek içindir. Eğlence yerleri, düğün salonları, konser salonları gibi mekanlarda yapılır. Mekanlarda oluşan gürültünün çevreye yayılmasını engellemek için. Akustik, sesin meydana gelmesi, yayılması ve duyulması gibi özellikler ile ilgilendiren bir bilim dalıdır. Sinema, tiyatro, konferans salonu, düğün salonu, eğlence mekanları gibi kapalı alanlarda, cami, kilise gibi ibadethanelerde akustik düzenlemeler yapılarak sesin yansıması düzenlenir. Akustik düzenlemelerin amacı mekanlarda daha hoş ve anlaşılır sesler elde etmektir. Şimdi sesle ilgili bir deney yapalım. Şimdi deneyimizin adı sesin yol alışını gözlemleyelim. Malzemeler: plastik şişe, naylon torba, lastik bant, küçük mum, çakmak, çakmak veya kibrit ve makastır. Şimdi projemizin amacı ses dalgaları nasıl yayacağını gözlemlemek. Projenin yapılması: önce plastik şişenin dibini kesiniz. Bir naylon torbadan bu kısmı örtecek büyüklükte bir parça kesiniz. Kestiğiniz naylon parçasını şişenin dibine örtecek şekilde iyice geriniz. Lastik bandı etrafına geçiriniz. Küçük mumu yakarak şişeyi mumdan 2,5 santim uzakta tutunuz. Parmak uçlarınızı naylon parçasını sertçe vurarak alevi gözlemleyiniz. Deneyimizin sonucu, naylona vurduğumuzda havada bulunan ve naylon ile temas eden ufak tanecikler titreşir. Titreşen bu tanecikler yanlardaki tanecikleri de harekete geçirir. Böylece titreşimler şişe boyunca yol alır ve mum alevini etkileyerek mumu söndürür. Ses günlük hayatımızda büyük bir önem taşır. Birbirimizle iletişim kurmamızı ve etrafımızdaki olayları daha iyi anlamamızı sağlar.